Başka Bursaspor yok. Bursaspor taraftarı uzun zamandır yapması gereken eylemi gerçekleştiriyor. Cumartesi günü saat 19.30'da Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerinde Bursaspor camiası, Bursaspor'un dinamikleri, Bursaspor taraftarı, basını herkes bir araya geliyor. İşte beklediğimiz organizasyon bunlar. Böyle olması gerekiyor. Çünkü biz gücümüzü kendimizden alan bir şehriz. Kendimizden alan bir kulübüz. Bursaspor bildiğiniz gibi yalnız kalan bir takım. Ama artık bugünlerde geride kalacak. Uzun süredir bildiğiniz gibi Başkan Ömer Furkan Banaz ve yönetimi kongre kararı alıyor. Dördüncü kez kongre kararı alındı. Temmuz 2'de tekrar kongreye gidecek. Başkan adayı çıkmıyor. Evet, başkan adayı çıkmıyor Bursaspor'a maalesef ama Bursaspor taraftarı ayaklanıyor. Bursaspor taraftarı tüm Türkiye'ye gücünü göstermeye hazırlanıyor. Cumartesi günü başka Bursaspor yok hashtag ile birlikte Cumartesi günü Özlüce tesislerindeyiz. Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerinde Bursaspor'da bugün de orada olacak.